Sayın Tanrı, gözlerinde bir kalp çarpmakta, mercek, mercekleri oynamakta, ben yine sana vurgunum, tövbe edemedim, sevmeler galip geldi. Neymiş Sayın Tanrı? Göz zina diyor. El zina, sevmek, sarılmak, öpüşmek zina. Hani her kulu sevindirmek sevaptı Sayın Tanrı. Biz de dediğini yapıyoruz. Biriyle bakışıyoruz, birini seviyoruz, biriyle koklaşıyor, sarılıyor, öpüşüyoruz. Günah mı Sayın Tanrı? Hatta sevap işleyelim diye bunu daha çok çok yapıyoruz. Çünkü Tanrımızın bir dediğini iki etmiyoruz işte. İnsanları mutlu ediyoruz. Tokalaşıyor, soruyor, soruyor, sarılıyor, öpüyor, kucaklıyor, öpüşüyoruz. Ve mutlu insan sayısını çoğaltmaya çalışıyoruz. Birbirine sarılan, tokalaşan insanların deryasına mavilik katıyoruz. En azından ekşi surat, acı söz dağıtmıyoruz. İltifat ediyor, övüyor, sarılıyor, kucaklıyoruz. Seven mutlu, sevilen mutlu. Üstelik dediğin gibi sevap da işliyoruz Sayın Tanrı.